Hey, hey, life in the dream house. Oh yeah, life in the dream house. Life in the dream house. Get your sparkle on. Show this world where you belong.
Aa, biraz daha sıcak su lütfen. Teşekkür ederim Chelsea.
Barbie'nin Ken'le önemli bir randevusu var. Bu da akşam yemeğinde dondurma var demek.
996, 997.
998, 999 ve 1000. En yüksek hacim.
Sen mi geldin Ken? <coughs> Aa, Ken, vay canına. <laughs> Saçın harika görünüyor.
Ken, kayıp mı oldun? Biliyorsun ki benim evim sokağın hemen... Oo, saçın muhteşem olmuş. Keşke benim de bu kadar müthiş saçlarım olsaydı.
Ama daha en iyi kısmını görmediniz. Şunu izleyin.
Bir arkadaşın yeni bir imaj denemesi her zaman güzeldir. Ve bu durumda Ken çok ama çok cesurdu. Hatta ekoseyle çizgili giyecek kadar. Gerçekten o kadar kötü değil. Sadece biraz biçimlendirmek gerekiyor. Kuaför salonuna.
Buna bayıldım. Artık randevuya hazır mısın?
<laughs> Kesinlikle hazırım.
<laughs> Kesinlikle hazırım. Aa, o mu? Onu kastettin. Belki ben de yeni bir imaj yaratabilirim.
Kuaför salonuna. 1, 2,
Aa! Aa! Bundan kaç kere yapmalıyız?
sadece 1000 kere falan. 3,
Aa!